Hepinize merhaba arkadaşlar. Alırım Bir Daha kanalında yepyeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün Knight Online'da bir event char'ı kasmak istiyorum. Bir event char'ı oluşturalım istiyorum. Sizlerle paylaşayım bunu birlikte. Ben çok anlamıyorum Mage'den. Onu öncelikle söyleyeyim. Mage'den anlamadığım için bir sürü hata yapabilirim. O yüzden bu videoyu izleyecek arkadaşlar ve Mage'den iyi anlayan arkadaşların hepsi tatmin olmayabilir. Şurada yanlış yaptım, burada eksik yaptın, şöyle yapabilirsin. Bunları söyleyin, düzeltelim biz. Şimdi amacım şu. Akşamları sadece JR'ye gireceğimiz bir char oluşturalım. Gold Premium'um var. Belli bir miktar para var. Şimdi bir 83 ring kıralım. Çok giriş seviyesi olsun. Ne yaptım ben? Size göstereyim. Ben sadece araştırarak yaptım bunları. Şöyle güzel Old Flame Ring aldım. Crystal Earring aldım iki tane küpe için. Yine aynı şekilde Old Secret Silver Earring aldım. Bunları da hani şey yaparız, değişenlik yaparız. Biraz daha TPMC oynayacağımız zaman bunlara geçeriz. Biraz daha damage odaklı oynayacağımız zaman Crystal Earring'e geçeriz gibi düşündüm. Yanlış olabilir. Bunları yazın ki öğreneyim ben de. Belt bir tane Crystal Belt. Yine aynı şekilde bir de defans olan Skeleton Belt. İkisi arasında gideceğiz. Ve Elemental Pendant, sadece Elemental Pendant aldım. Bir tane de Old Belt of Life aldım. Cana ihtiyacımız olduğu zaman bunu takacağız. Şimdi old takıları bu şekilde aldık. Tırnağımızı da aldık. Bam, yapıştırdım. Bakalım nasıl bir ring alacağız? Çünkü ringde her zaman skill sıfırlanmamış olabiliyor. Statlar olmayabiliyor. Bir ron set almak var kafamda. Bakın parça parça yapacağız. Bunu da sizlerle paylaşacağım ve nasıl bir char ortaya çıkacak birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Her türlü merak ettiğiniz her şeyi yazın. Yanlış yaptım, doğru yaptığım şeyleri de yazın. Biraz belki hibrit bir mage'e gidebiliriz. Yani hem böyle TP yapabilecek hem de yeri gelince hasar vurabilecek en azından yeterli miktarda. Böyle orta karar bir mage istiyorum. Yani ne tamamen MP'ye odaklanmış ne de tamamen HP. Orta karar, takıları değiştirerek falan böyle bir oyunlar yapmaya çalışan bir mage dizmeye çalışacağız. Bakalım. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere dostlar. Evet arkadaşlar, Mage'mizin ringini az önce aldık. Şimdi ilk defa giriş yapacağız. Akanji. Nick'e bak abi. <laughs> Bakalım neler gelecek başımıza. Abi 600K da para unutmuşlar üstüne. İyi iyi. Oh, skill'ler sıfırlanmış. Statlar sıfırlanmış. Abi şöyle söyleyeyim. Achievement'inde 100 def var dediler. Dur bakalım. Doğru mu? Bir kontrol edelim. 100 def açık. Druid Protector. Şu 100 defi de aktif edelim abi. Baksana abi char'a. Mis gibi 83 level. Hayvan gibi mage. Öf be. Şimdi abi ufak ufak item yapacağız. Bakalım neler yapıyoruz. Arkadaşlar ne yaptık? Itemları taktım. Şöyle Flame Ring'i de takalım. Şöyle bir toparladım. Old takıları taktık. Burada da bir magic şey. Aa, adam trade atıyor. Ne yapıyorsun? Dolandırıcı mısın? Al 31. Heh, phrase. Ulan oğlum ya. <laughs> <laughs> Bir de bak PM'yi bloklamış. Ulan kerata seni <laughs> yarabbim. Ama ne götürüyorlar malı ha. O şaka değil orası. Şimdi ne yaptık? Itemlarımızı taktık. Bir de MP set var üstümüzde. Yani şu anki bonus HP artı 48, MP'de 15. MP sete geçtiğim zaman şöyle bum. Bir de belki buraya bir kristal earring olabilir ilerleyen zamanlarda. 41 MP artıya geçiyor. HP de 40 bonustan 20'ye düşüyor. Yani öyle aşırı aşırı bir HP'de düşüş yok. Yok, var canım yine. Güzel, 48. Peki devam edelim. Şimdi ben bir bronze set bulacağım, tamam mı? Bir bronze set alalım önce. 10 GB ayarladık. Bakalım ucuzdan bir bronze set bulmaya çalışacağım. Şöyle parça parça alırız, büyük ihtimalle daha uygun olur. Aldıkça ben sizi haberdar edeceğim. Aa arkadaşlar, burada bir parça buldum. Bronze Gloves. Glove da en pahalı parça. Normalde 300 M'ye falan satılır. Burada 260'a satıyor ya. Acaba 250 olur mu acı? Dur bakalım. Selamünaleyküm. Abi 250 M olur mu diyeyim. Değil mi? Dur, Ron's Gloves. Bir doğrulayalım. Şöyle price yazacağım. Abi Ron's Gloves diyorum. Artı 1. Rebirth artı 1. Strength, strength değil abi. Dex. Şu neymiş? Health. Ha tamam. Kaç M diyor? Bak abi 400 M'den satılan bir şey oğlum bu. Oha. 370. 350. Ya bu fiyat bayağı uygun ya. Bence biz bunu çekelim. Hiç mevzuyu uzatmayalım. Tamam, ilk parçayı böylece çekmiş oluyoruz. Hepimize hayırlı olsun şimdiden. Mage'imizin ilk item'ı. İki parça daha aldık Rons. 292 M'den aldık. 146'ya geldi teki yani. Yaklaşık 146 güzel bir para. 150'den satılıyor. 146 temiz bence. Şimdi 3 parçamız tamam abi. Bir pantolon lazım değil mi? Bir de ayaklık lazım. Bakalım onları da uygundan kapatırsak çok rahat bir staff'a paramız kalır. Aynı arkadaştan anlaştık ama ulan bu arayüz sürekli bozuluyor ya. 218 M'e anlaştık. 218 M'ye arkadaşlar güzel bir Wrath of Erenion alıyoruz. Artı 1. Yani Reb artı 1. Aynen. Şimdiden hayırlı olsun. Okey dersi tabii. Eyvallah, sağ olsun. Evet, bu evimiz de böylece gelmiş oldu. Bir parça daha aldık. Pats'i aldım. Direkt artı 7. Bunda reb yok. Basmayalım da. Reb, hepsinin reb olmasında bir espri yok. Ya da basalım. Dur. Hazır gelmişiz. Şuradan bir HP alalım. Reb de basalım. Yani 1-2 M değeri düşecek diye çok da şey yapmaya gerek yok. Şimdi tek parça kaldı. O da ayaklık. Aslında hiç uğraşmayalım. Şurada 150 M'de o da var. 1-2 M için çok muhabbete gerek yok. Şurada bir yerde en ucuz satan oydu. Bir pazarcı, pazar SC'li bir arkadaş baktı sağ olsun. Aynen. Health basılı Ron set. Ve böylece Ron setimizi de tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, full set tamam. Şimdi ben şurada 2 dakika bir statlarını vereyim şunları takacak kadar. Evet. Şu an bütün seti giyebiliyor olmamız lazım. Bam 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 bam. İşte budur arkadaşlar. Bam, bunu da giyelim. Alın size abi. Gayet saf 3K canı var. Daha, daha vereceğiz. Hayvan gibi bir şey. Şimdi ben bunun hepsini MP'ye vermek istemiyorum. Açık konuşayım. Herkes, sorduğum herkes full MP'ye vermem lazım diyor.
Sevgili arkadaşlar, skill'leri falan da verdik. MP'yi fulle dediler. Arkadaşlar dinleyeceğim. Daha sonra zaten skill stat sıfırlarız. Problem yok onda. War Premium çekeceğiz ilerleyen dönemlerde. Skill'leri de bu şekilde verdim. 75 Fire, 60 Lightning, 12'de Master. Çünkü Master çok değerli. Bir de Mana Shield da çok değerli. Daha sonra bunu da ayarlarız. Merak etmeyin. Bir orada da ayarlama çekeceğiz. Fire Armor. Ha, şöyle. Bakalım nasıl olacak? Şimdi ben bir ilk JR'mizde test edeceğim. Rogue mu yok? Vallahi yok. Şöyle güzel. Abi. İnanamıyorum. Mono'yu aldılar son dakikada. Evet arkadaşlar, böyle bir JR'ydi, yapacak bir şey yok.
Kakadan.
Güzel bir mage oldu. Eventlerde ne kadar kastık? Bunlarla ilgili bir iki belki video atarım. Yani bakalım, ilk JR'miz böyleydi. Umarım önümüzdekiler daha keyifli, daha güzel olur. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve bana build'lerle ilgili yazın. Abi bak şöyle vermen lazım skill'i, şu itemlere geçsen daha iyi olur falan. Amacımız giriş seviyesi bir mage yapıp event çarı yapmak bunu. Sadece event. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.